Heyecanlı bir derbi mi izledik? Heyecanlı bir derbi izledik. Yani zaten Beşiktaş'ın ve Galatasaray'ın maçları bu sezon özellikle Sergen Yalçın geldikten sonra çok keyifli oluyor. Ama ben bugün felaket 3 hoca performansı gördüm. En felaketini maçın hakemi Yasin Kol olarak değerlendiriyorum. 1 numaraya onu yazıyorum. 2 numaraya Sergen Yalçın'ı yazıyorum. 3 numaraya da Okan Buruk'u yazıyorum. Şimdi ayrıntılarına giriyorum. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız ve MHK'miz bundan daha bir 10 gün önce Trabzonspor'un kendi evinde oynadığı Gaziantepspor maçı sonrası Arda Kardeşler'in avantajı önce oynatıp sonra pozisyon gelişince oyunu durdurması sebebiyle Arda Kardeşler'in düdüğünü astırmaya kadar gidecek bir aksiyon planı yapmıştı. Türkiye Futbol Federasyonumuzun standart gereği aynı yaklaşımı maçın hakemi Yasin Kol için de yapmasını rica ediyorum. 70. dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam.
68.
Maçın yardımcı hakemi offside kaldırdı. Beşiktaşlı bir oyuncunun offside'de kaldığı gerekçesiyle.
Ki offside da değildi bu arada.
Değildi.
Evet.
Offside kaldırdı. Top Galatasaray'da oldu. Yasin Kol devam ettirdi. Top sağ açıkta Salah ile buluştu.
Hatta Trabzon maçında da öyle sağ kanattan gidiyor değil mi?
Yine sağ kanattan gidiyordu.
O kadar benzer, evet.
Aynen. Birebir benzer pozisyon. Aynı.
Trabzon'da ön çok açıktı ya. O gole gidiyordu. Kaleciyle arada
Ama yine sağ
Burada
kimse yoktu.
kanat.
da sağ kanat.
Burada birisi var yine önünde. Orada bomboştu.
Tamam, tamam yine aynı benzer pozisyon yani.
Ama oyun böyle yani.
Artık gidiyor oraya.
Andırıyor derseniz okey.
Tamam.
Aynısı değil.
Yani aldın şu pozisyona devam ettirdiği görüntü.
Evet, iki eliyle evet görüntüsü var.
Görüntüsü var. Görüntüsü var. Yani top Salah'a gittikten sonra oyunu durdurmak bir hakem için, hele ki bundan 2 hafta önce bir maçta hakemin düdüğünü astıracak noktaya kadar gitmiş bir pozisyonun birebir en benzeri için skandal olarak değerlendiriyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan beklentim Yasin Kol'a düdüğü astırması. Onu söyleyeyim.
Telefon var mı?
Efendim?
Telefonda bağlantı bekliyor musun?
Sayın Başkan A-Spor'a bağlanmıştı. İsterse buraya da bağlanabilir.
Evet.
<laughs> Neden bunu söylüyorum? Bununla başladım. Yani şimdi Türkiye'de milyonlarca insanın merakla beklediği, kiminin statta olduğu, kiminin restoranlarda olduğu, kiminin evinde olduğu şahane bir maç akşamı. Galatasaray Beşiktaş. İyi de başladı aslında. Hakem açısından maç kötü de başlamadı. Pozisyonlara yakındı. Ama ikinci yarı oyun biraz hızlandıktan sonra bütün konsantrasyonunu kaybeden bir hakeme dönüştü. Orkun itiyor hakeme, sarı kart veriyor. Öbür tarafta birisi Salah'ı yüzünden itiyor, ona sarı kart veriyor. Yani bütün kontrolünü kaybetmiş bir hakemle karşı karşıyaydık. Benim yani buradan bence bugün hakem mağduru varsa bence Galatasaray bugünkü maçın hakeminin mağduru. Galatasaray Kulübü Başkanı'na, yöneticilerine tavsiyem şu. Hemen bu Yasin Kol'la ilgili aksiyon almaları. Şimdi bu Yasin Kol'la ilgili olan bölüm. Diğer bölüm gecenin kaybeden, ilk kaybedeni Yasin Kol. İkinci kaybedeni bana göre Sergen Yalçın. 34. dakikada bir 10 kişi kalmış, 1-0 önde olan bir takımın maçı 1-1 tamamlıyor olmasının bana göre bir tane sorumlusu olur.
O takımın teknik direktörüdür. Sergen Yalçın'ın oynattığı futbolu bugüne kadar hep övdük. Övgülerle bahsettik, alkışladık. Ama ben bugün Beşiktaş eğer bir puanla yetiniyorsa bunun bir numaralı sorumlusunun Sergen Yalçın olduğunu düşünüyorum. Maçın üçüncü kaybedeni de bana göre Okan Buruk. Okan Hoca Liverpool'u ne kadar ciddiye aldıysa Beşiktaş'ı da bir o kadar ciddiye almamış bugünkü maçı. Evet, sahaya sürdüğü ilk 11 için bir şey söyleyemem.
Aha.
Çünkü kazanan 11'i sahaya sürdü.
Aynı 11'ler. Evet.
Singo'nun sakatlığı onu erken hamle yapmaya itti. Sakatlık, kırmızı kart, bunların hepsine varım. Ama Barış Alper Yılmaz'ın, Yunus Akgün'ün, Jakobs'un o kadar çok kötü performanslar var ki oyuna müdahalelerin bu kadar geç olmasını anlayamıyorum. Bu gece bence kötünün iyisi puan olarak Galatasaray'ın. Yani bugün Galatasaray 10 kişi kaldığı 1-0 geriye düştüğü maçı 1-1 tamamlıyorsa Galatasaray için kötünün iyisidir bu gece. 8'de 8 yapma, rekora bir adım daha yaklaşma ihtimali vardı. Ama bugün en azından ligin kaybetmeyen takımı olarak yoluna devam etti. O anlamda oyuncuların performanslarına tek tek birazdan ayrıntılı bir şekilde gireriz. Galatasaray taraftarı yine Liverpool maçında olduğu gibi tribünleri tıklım tıklım doldurdu. Keyifli bir maç izledik mi? Çok izlediğimizi düşünmüyorum. Burada bu işi biraz keyfini kaçıran taraf Beşiktaş oldu. Yani onu net olarak söyleyeyim. Ben bu gece Yasin Kol'la birlikte bir diğer hayal kırıklığımda Sergen Yalçın, onu söyleyeyim.
Ama kırmızı kartta herhalde bir şeyin yok. Yani verdiği ha yani.
Yok. Temas var. Orada problem yok.
Peki Seten, sen nasıl bir derbi izledin? Neler söyleyeceksin?
Hayal ettiğimin dışında söylediklerinin çoğuna katılıp mesela Galatasaray bölümüyle başlamak istiyorum. Galatasaray nasıl bir takım olarak çıktı? Son ligdeki 15 maçını kazanmış. Kalesinde 4 tane gol görmüş topu topu. Ligi domine etmiş. Avrupa'da Liverpool karşısında çok büyük bir zafer kazanmış ve Avrupa'da da var olduğunu kanıtlamış. Ligde var olması bu maçta alacağı sonuca biraz da bağlı olan, biraz daha tedirgin Beşiktaş'ın karşısına çıkıyor. Ama daha çıktığı andan itibaren şöyle bir şey de var. Ben hangi Galatasaray'la konuştuysam ve hangi Beşiktaş'la konuşsam. Mesela Candaş'la konuştuğumda Candaş çok umutlu değildi. Haluk da çok umutluydu mesela maçtan. Galatasaray'ın çok rahat kazanacağı bir maç gibi gözüküyordu. Bu yanlışa bence Galatasaray teknik kadrosu ve futbolcuları da düşmüş ki hani mesela çıkarttığı 11'i çok derin değerlendirmek lazım bence. Neden aynı 11 ile 4 gün sonra bu kadar yorulduktan sonra çıktığında, çünkü şöyle de olabilirdi. Galatasaray 4-0 kazansa helal olsun, bu 11 aslında 4 gün içinde 2 maçı kaldırabiliyormuş. Ne kadar da güzel bir şeymiş, teknik direktörlük varmış. Ne kadar da iyi bir fizik kondisyon varmış diyecektik ama bunu söyletecek bir futbol hiç olmadı. Birinci dakikadan itibaren Beşiktaş nasıl isterse oyun öyle aslında yaşandı.
Bu ilk yarı için ama.
İlk yarı için. Hayır, şeye kadar geliyorum, gole kadar geliyorum.
Evet.
Kırmızı karta kadar, gole kadar geliyorum.
Aslında ilk 10 dakikayı da ayırırım ben. Yani Galatasaray ilk 10 dakika daha baskılı.
Ben daha onu bile ayırmam. Ben onu bile ayırmam. Yani
Daha baskılı başladı yani.
Ama o pozisyon yok.
baktığında pozisyon vardı mesela Uğurcan'ın çıkardığı bir pozisyon vardı. Kafa topuyla,
Evet, evet.
Kornerden.
Emirhan'ın topu vardı.
Evet.
Kornerden geldi. Hatta ilk başta şöyle oluyordu. 3 pası yapamayan bir Beşiktaş vardı. Tedirgindi.
Çıkamıyor.
Galatasaray'da basacak gibi gözüküyordu ama abi o pozisyon hemen arkasından gelen gol Galatasaray'a bir fren yaptırdı ve anlayamadığım bir şekilde, aslında gayet net anladığım bir şekilde, yorgunluktan başka bir şeyle açıklayamıyorum. Ön taraftaki bütün oyuncularda ben bir durgunluk gördüm. Beşiktaş istediği şekle getirdi oyunu. Artık mesela Galatasaray'ın kaybedeceği her pozisyon kontraya dönecek bir şekle gelmişti. Çok alakasız bir topta Barış'ın kaptırdığı bir topun dönüşünde mesela şeyi hiç anlamadım ben. O düzensizliği de anlayamıyorum. Abdülkerim mesela ceza sahasına yakın, kendi olması gereken yerin 50 metre uzağındaydı.
Kırmızı kart pozisyonu.
Evet.
Korkunç.
Mesela bir top dönüyor mesela baba.
Golde de bir garip yerde.
Orada niye gömülmüş?
Golde de çok garip bir yerde oldu.
Abi dönüşü nasıl öyle bir tırıs tırıs döndü ki. Sanchez teke tek kaldı. Sanchez bence darbe vurmadı ama çok akıllı bir şekilde rakip de topun arasına girdi. Orada bir kontak oldu. Kırmızı kartı da aldırdı filan. Oyun saçma sapan bir şekilde dönüştü Galatasaray açısından. Hem 10 kişi kaldın, hem 1-0 geridesin, hem de yorgunsun gibi oldu. Ben Haluk'a katıldığım nokta orası. Sergen Yalçın'dan orada bir üst düzey teknik direktörlük performansı beklerdim. Şimdi şeyi diyebilirsin kardeşim, kulübede de çok seçeneği yok. Zaten soksa da en fazla Cengiz'i sokabiliyor filan da diyebilirsin ama
Galatasaray'ın seçeneği vardı da ne oldu abi? <laughs> Galatasaray'ın
Ama bu 60 dakika 10 kişi oynadı.
Galatasaray bölümü daha değerlendirilmesi gereken bölüm. Bence Galatasaray
tamam mı?
abi değiştir.
Değişiklik yap.
Değiştir. Neden mesela?
Evet, daha erken yapması eyvallah da hani vardı da ne oldu değil yani. Sen zaten noktayı orada koy.
Hayır hayır. Şu açıdan söylüyorum. Yani şimdi Galatasaray ilk 45 dakikada felaket bir performans değil mi? Yani sayalım. Yani Lemina bence maça kötü başladı. Sonra stopere geçtikten sonra bir numaraya şu anda anket yapsak Galatasaray taraftarının bir numaraya yazacağı isim Lemina olur.
İyi baştan saysana bana abi.
Yani bugün en çok beğendiğiniz oyuncu kim desen Lemina.
İkinci yarı Lemina.
Bence yani ben kırmızı karttan sonra yani Galatasaray'ı eğer oyunun içinde tuttuysa bence Lemina'nın ve Torreira'nın çarpı ikilik performansı var. Yani Torreira her yere bastı. Yine
Herkes yoruldu, o nasıl yorulmadı onu anlamadım.
Golü de o yarattı bu arada.
En çok koşan, evet.
ben abi şuna
Golü yaratan da Torreira.
Tabii tabii topu o kaptı.
senin sana ek olarak şunu söyleyeyim. Ben Galatasaray'ın sahaya çıktığı ilk 11'i yanlış bulmam. Yani Okan Hoca'yı Liverpool maçında 1-0 kazanan 11'i sahaya sürmek sebebiyle eleştirmem.
Ben de sonuca bakarak yanlış buluyorum zaten.
Çünkü maç öncesinde de ben de olsam yani çünkü o Liverpool karşısında sonuca ulaşmış, çok uzun süre müthiş alan kapatmış takımı ben de sahaya sürerdim. Ben de teknik direktör olsam yani. Okan Hoca'yı o sebeple.
Şu sözüme ne dersin?
Okan Hoca'yı eleştirdiğim bölüm benim oyuna müdahalelerindeki geç kalması. Yani özellikle şunu bir kere net olarak söyleyeyim Murat. Liverpool maçının, içerideki Liverpool maçının hikayesiyle Bu Beşiktaş maçının hikayesi aynı olamaz. Ben Okan Hoca'yı zaten hep bu yüzden eleştiriyorum. Avrupa oyunuyla Türkiye Ligi oyunu arasında bir fark olur. Yani Liverpool aynı kadro savunma arkasında bir kere yakalandı Ekitike'ye. Bir kere. Başka pozisyonu var mı? Sen daha net söyleyebilirsin.
Yok. Yok. 1,5 pozisyon işte.
1,5 pozisyon.
Yani gerçi Uğurcan da haftanın kadrosuna seçildiğine göre pozisyonda olması lazım ya.
Ama Liverpool'un gol atamadığı kaleci olarak seçiliyor oraya yani.
Yok ya. Evet, kesinlikle.
Burada bugün daha maçın hemen başında savunma arkasına ya bir ara ya Galatasaray, şimdi ben hedef göstermek için söylemem ama Abdülkerim Bardakçı bugün Galatasaray'ın yediği golde bence orada Barış'ın da hatası var. Jakobs'un arkasına atılan top da onun kademesine ben mi gireceğim? Sen mi gireceksin? İbrahim Seten mi girecek? Kim girecek? Sol stoper girecek değil mi? Abi Abdülkerim Bardakçı topa gelene kadar Orkun Kökçü neredeyse altı pasa indi. Yani o kadar bir mesafe vardı. Yani tabii Barış'tan başlayıp ya tabii onu Barış'tan başlayarak diyorum zaten.
Barış'ın da önünden geçti ama.
Abi kırmızı kartla atılan pozisyona bak.
Kademe hatası kesin var.
Barış Alper'in çıkarken kaptırdığı top Abdülkerim Bardakçı'nın yerine bak. Yani bu kadar konsantrasyondan uzak olursan, Liverpool'da %100 konsantrasyonla oynayıp burada bu kadar konsantrasyondan uzak olursan her şeyi, her sonuca açık bir oyun oynuyorsun demektir. Yani bugün sahada Barış Alper var mı? Yok. Yunus Akgün var mı? Yok. Abdülkerim Bardakçı var mı? Yok. Jakobs var mı? Yok. Yani o kadar çok yok var ki Murat. Bu kadar çok yokun içinde Galatasaray eğer bir puan aldıysa yine bence Sergen Hoca'nın Galatasaray'ın kadro kalitesinden korkması sebebiyle aldı. Yani Galatasaray'ın kağıt üstündeki gücü sebebiyle bugün Galatasaray bir puan aldı.
Şimdi sizin yorumlarınıza şöyle iki tane açılım yapacağım. Birincisi, biz 2 hafta öncesinde bunu gündeme getirmiştik. Yani Galatasaray'ın milli maça kadar en sert virajlarından biri. Hatta Alanya'nın da zor geçeceğini söylemiştik. Hatırlayın ki Alanya'da puan, galibiyet mucize bana sorarsan.
Evet. Tabii.
Yani o tamamen Uğurcan'a yazan bir...
Senin çok meşhur bir lafın var ya, biz yedik de adam atamadı.
Evet, Alanya atamadı. Alanya artı dediği gibi her kişi, her oynayanın olağanüstü bir konsantrasyon ve 1,5-2 performans gösterdiği bir maçın ardından ben aynı 11'in olmasını beklemiyordum.
O olabilir.
Benim düşüncem o ve onun da sıkıntısını yaşadı. Barış konusunda ilk yarıda Barış'tan top bir başka sarı kırmızılı formaya gitmedi. Hatta golden önce beraberdik. Dedim ki iki kere Çerni denedi, atamadı. Bir tane daha böyle kayıp olursa Beşiktaş bir gol daha atar dedim. Kırmızı kart oldu. Gol olmadı ama Kırmızı kart oldu.
Çok boşalttılar abi.
Evet. Orada büyük sıkıntı vardı ve Barış hakikaten bence ilk yarının en kötüsüydü. Sana katılıyorum. Maç esnasında da konuştuk. Belki eğrisi doğrusuna geldi. Lemina olağanüstü oynadı ikinci yarıda. Bir kere daha böyle bir şey olmuştu. O yine orada libero stoperde muazzam bir top oynamıştı.
Hatırlıyorum evet. Maçı hatırlayamıyorum ama evet.
Wolverhampton'da da üçlü savunmanın sağ stoperi oynuyor.
Yok yok, Galatasaray'da. Galatasaray'da öyle bir performansını hatırlıyorum. Burada işte mesela Sergen Hoca'nın bence o ne gördü bilmiyorum ama yaptığı ilk değişiklik Çerni çok hatalıydı. Çerni çünkü o derin topları atan, topa basan, senin ona ihtiyacın var.
Ama Cengiz de sanki iki tane pozisyon yarattı.
Cengiz tamam, hayır ama Çerni'ye gelene kadar Tammy Abraham sıfır.
Yani Çerni'yi çıkarıp Cengiz'i almadı mı?
Yani gol attı. Sonra hiç gördünüz mü?
Yok.
Bilal
O da yok.
Hiç görmedim.
hiç soldan gidemedi.
Ya onun oyunu tamamlaması da bence mucize.
Yani kesinlikle
O yani eli yüze giden pozisyon.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şeye de bakıyorum. Yani oyuncu değişikliği vardı da kaçırdım mı diye baktım. Evet. Onun Bilal'in olması çok enteresan.
şöyle ben Çerni'yi çıkarmasına çok şaşırdım. Yani bir de Çerni Sergen Yalçın tarzı bir oyuncu.
Aynen.
Yani onu bizden çok daha iyi anlayan, kesinlikle topu
Rakibi tehdit eden bir oyuncu. Yani mesela Rafa Silva'nın çıkması kadar saçma bence de çıkması.
evet. Rafa'nın önüne atan o. Mesela Orkun çok kötüydü bugün. Sahanın en kötülerinden biriydi. O bu kadar kötüyken sen 11'e 10 oynarken 90+2'de Galatasaray topu kullanıp gol arıyorsa kalende bir sıkıntı var yani. Ne olursa olsun.
Abi gel Galatasaray sıkıntısında.
50 bin taraftarın önünde de olsan bu kabul edilemez.
Candaş Tolga Işık'ın da geldiğini görüyorum. Bir kokusunu alıyorum.
Evet, ona da bu soruları soracağız.
Onun kokusu.
Yani ben biraz da yani bu aslında mesela Rafa'ya da bir pozisyon geldi dediği gibi Cengiz'den sonra maçın en net pozisyonu.
Çok iyi pas yani. Cengiz Ünder bence de mükemmel de bir sağ ayağıyla.
Sen ne diyordun? Aslında Beşiktaş atamadı. Aslında gol pozisyonu oldu.
Ha, Galatasaray yedi, Beşiktaş atamadı.
Neydi? 7 ha tamam. Gerçekten gol yedi.
Ama o tam öyle değil.
Bu öyle değil ama yani evet.
Alanya maçı gibi değil.
Top kalenin ağzıydı be.
Aynen.
Evet. Ama çok net pozisyonu kaçırdı.
Bana şunu söyler misin abi? Sen de şimdi Sara var, Sane var, Icardi var. Üçünü birden Liverpool maçında oynatmamana ben rotasyon derim. Tamam mı? Taktik derim. Ama 4 gün sonraki maçta üçünü birden oynatmayıp onları 77 ve en erken, yok 77, 85'te oyuna sokarsan
Tamam zaten İbrahim zaten ilk söylediğim o. Yani bunu sadece Liverpool'dan okuma. Bir hafta önceki Alanya'dan al oku. Ben yani takım çok yıpranmıştı. Yani bir de sezonun aslında başında sayılırız.
şuna bir şey demiyorum abi.
Bu Nisan'da
Icardi kötü. Bak Icardi gerçekten Galatasaraylılar bununla bugün mü yüzleşecekler? Hala yüzleşmiyorlarsa sonra mı yüzleşecekler bilmiyorum ama Icardi fizik kalitesi olarak Galatasaray'ı taşıyacak pozisyonda değil kesinlikle.
Bugün Icardi'lik bir şey olmadı ama.
Hayır ama şu da olabilir. Yani Galatasaray 10 kişi kaldığında Icardi'yi en son düşüneceğin oyuncu olur.
Zaten öyle düşündü.
9. kişi, 9 kişi oynatırsın.
Yani Sané'yi bile öyle düşündü. Ben mesela Sané'yi daha erken hamle yapardım.
Ben Sané'yi getirmek istiyorum.
Ben
Barış böyleyse, Yunus böyleyse aslında Sané'yi atabilirdin daha evvel.
yani
Devrede de atabilirdin mesela.
ben Sané'yi ilk 11'de bekliyordum şahsen.
Ben de.
ya ben hadi ilk 11'de beklemedim. Ben bak yine söylüyorum. Bu ilk 11 tercihi Okan Hoca'nın benim saygı duyacağım bir tercih.
Kazanan takımı bozmadı. Fiziksel olarak da arada 4 gün var. Salı akşamı oynadı. Çarşamba, Perşembe, Cuma 3 gün dinlendi.
Haluk'cum kağıt üzerinde evet.
Bugün cumartesi akşamı, yani tam 3 gün dinlenmiş bir takım. Yani 3 günde bir maç oynayacak artık bu takım. Yani yorulanları da ikinci yarıda belli sürelerde yavaş yavaş geri almayı planlamış olabilir.
İlkay bitti 60'larda.
Evet ama abi buralarda almadı işte. Bence problem orada. Hani Okan Hoca'yı benim eleştirdiğim bölüm o.